Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir merak ettikleriniz videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde size nasıl zombilerin geçemediği yollar yapmayı göstereceğim veya bunu kapıya dönüştürebilirsiniz isterseniz. Tabii ki bu tamamen survival şeyi arkadaşlar. <clears throat> Tree. Yani e, survival oynayan biriyseniz gerçekten çok işinize yarayacak. Uzun süredir komut bloğu veya redstone olmayan bir şey yapmamıştım. Bunda hiç redstone yok. E, çok e, güzel bir şey olduğu için göstermek istedim sadece ve bir de soru gönderdiniz, sağ olun. E, peki. Bu arada burada başka bir şey üzerinde çalışıyorum. O yüzden dünyayı veremeyeceğim. Bu da bir merak ettikleriniz şey olacak. Ee, evet ama şimdilik üzerinde bir hata var. Onu bulup düzelttiğimde onun videosunu çekeceğim. Neyse. Şimdi bu gördüğünüz yol arkadaşlar zombi geçirmez yol. Diyelim burada bir villager var ve zombiler villagerları öldürmek ister tabii ki. Gördüğünüz gibi zombi ona... Ee, tamam. Bunu düşünmemiştim. Ee, bir dakika lan, sakin ol. Şöyle yapayım. Heh. Evet, gördüğünüz gibi zombi onu yakalayamıyor çünkü bu yoldan geçemez. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yakalayamıyor. Ee, şunlar o zaman gerek yok. Bunları koymak biraz saçmalık olmuş. Evet. Gördüğünüz gibi zombi ulaşamıyor çünkü buraya geçmiyor. Şimdi bunun nasıl çalıştığına ve nasıl yapacağınıza gelelim. Arkadaşlar aslında bunlar halı. Zombiler arkadaşlar halıları düzgün bir yol olarak görmüyor. Direkt halıyı görmüyorlar arkadaşlar. O yüzden burada ikiye ikilik bir boşluk var zannediyorlar. Ama siz kendiniz geçebilirsiniz buradan. Halbuki zombiler geçemez. Gördüğünüz gibi zombi oradan geçmeyi düşünemiyor bile. Ama eğer tabii ki siz, neyse orayı kırdım yanlışlıkla, siz zombiyi iterseniz oraya geçebilecektir. Ve gittim. Şimdi nasıl yapıldığına gelelim, hemen bir tane yapalım. Şu şekilde yapılıyor. Ve bir tane de şöyle. Ama halıları nasıl yapılacağını bilmiyorsanız hemen bir örnek göstereyim. Crafting table gitti tabii ki. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey wool'unuz olması ve iki tane wool'la üç tane halı üretebiliyorsunuz. Bu halılar arkadaşlar çok işinize yarayacak. Şimdi altı tane üretelim de bir, bir tane yapalım birlikte. Hemen çok hızlıca bir tane yapacağız. Büyük ihtimalle siz anladığınız zaman ben gene de bir tane yapayım işimi şansa bırakmamak için. Ee, sign'ım yok. Evet, ihtiyacınız olan şey sign ve blue carpet. Sign de arkadaşlar bir çubuk üzerine de e, şey koyarak yapılıyor. Hmm, wood. Neyse, gayet basit bir şey. Ona internetten de bakabilirsiniz. Peki. Şu şekilde burayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Burası geleceğiniz yol diyelim. Ondan sonra zombinin buradan geçmesini istemiyorsanız orayı boşluk bırakın. Altı e, boşluk olmalı arkadaşlar. Çünkü zombi oradan geçer o zaman. Eğer şurası birebirlik olursa, yani şu şekilde olursa e, zombi yine de buradan geçer. Bu şu şekilde geçer. Geçebileceğini düşünür, o yüzden yürür. Her neyse. O yüzden sizin yapmanız gereken şey aşağıyı en azından iki blokluk boşluk bırakmak. Yani delik olduğuna inandırmak zombiyi. Ondan sonra buralara sign yerleştiriyorsunuz.
Aynı şey bu taraf için geçerli. Ondan sonra sign'ların üzerine halı, halıyla kaplıyorsunuz. Ve karşınızda zombi geçirmez yol. Ee, burada. Zombi de burada. Evet, gördüğünüz gibi zombi oradan geçebileceğinin farkında değil. Ama biz onu itersek bakalım yakalayacak mı, merak ettim şu an. Ona rağmen aha, evet, o zaman yakaladı. Hadi. Güzel. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bence güzel bir şey. Aynı zamanda yatağa da benzedi şimdi, ilginç, neyse. Ee, biz yürüyebiliyoruz üstünden. Zombinin aklına gelmiyor. Bakın. Game mode zero. Hadi hadi. Ve gördüğünüz gibi <laughs> artık zombiyi bir iteriz. Aa, bizi itecek zombi. Hadi hadi. Şurayı, ha, neyse, beni kovalattırmaya çalışacaktım ama olmadı. Ee, bir. Peki, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence çok kolay ve çok da güzel bir şey. Etrafında da altının görünmesini istemiyorsanız şu şekilde duvar çekersiniz. Şöyle köprü gibi bir şey, hani ne bileyim artık size kalmış. Ee, kapıya da benzetebilirsiniz burayı. Her şey olabilir. Gayet güzel, kullanışlı. Ee, niye kırdığımı bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. Bir ve başladım. Gördüğünüz gibi başladık. Paralar alıyoruz. Her aldığımızda paramız artıyor fark ettiyseniz. Oradaki chest'i aldırmayın. Bu arada map'ten şimdilik çıkılabiliyor. Onu belki kapatabilirim. Ama genelde çıktığınızda ölmüş oluyorsunuz. O yüzden hızlan. Eğer Temple Run, Temple Run map'i bu aslında başta söylemem gerekliydi. Temple Run'daki gibi e,